İyi akşamlar kardeşim.
Nerede?
Burada.
Ne o?
Dondurmayı dönüşte yeriz aşkım. Çok tatlı yedik ya.
Tabii tabii.
Hayır, burada yazıyor.
Ha, orada motosiklette gezmeyin diyor. Bak bak, motosiklete binmeyin diyor. Yasakmış. Burası yürüme yoluymuş. Yürüyün burada diyor. Tamam mı? Yerlere sigara ve çöp atmayın diyor. Evet, dağ var. Yavaş yavaş gideceğiz artık Can. Park öyle kolay bulunmuyor.
Ama dahi baksana.
Evet. Ay, dağ mı var? Taş o ya, ne dağısı? Ne çocuğu? Aa, o nedir? Dağ mı buldun? Vay canına.
Hadi sen buradan bir şey yapma bak.
Yok be.
Ha? Bak işte bak ne güzel deniz yastıkları var.
Ay.
Mira niye buradan bakmadın?
Buradan baktı işte. Dün. Cam parçası.
Sana şöyle söyleyeyim.
Ne? Arkana bak. Araba geçiyor. Ha. Öyle gidersen nerelere çarpabilirsin bilmiyoruz. Çünkü göremiyorsun. Öyle öyle gidemeyiz.
Can önümüze geç.
Güzel güzel yürü anneciğim. Düşersin.
Böyle dedi gideceğim.
Ama geri geri düşersin.
Sen beni geçemezsin.
Aha, baba seni geçti. Oo. Jet Can.
Sonic.
Sonic Can.
Sonic Can.
Panasonic.
Fark etmez mi be?
Aa, çok tatlış. Sen birazcık büyü abi o. Tuvalete yap çişini. Ondan sonra ben sana köpek alacağım. Ona da bakabilirsin demek oluyor bu. Şimdi kendine bakamıyorsun demek oluyor bu Can.
Elinden tutar mısın? Vay, çok güzel gitti.
Çok uzağa mı?
Evet. Güzel gitti.
Orada motosikletle motor trafiğine kapalıdır yazıyor.
Ya o kadar kalabalık kalabalık insan nerede falan falan boş.
Az sonra çıkar onlar şimdi yemekte.
Burası burası.
Can, daha parka var mı? Daha yürüyecek miyiz? Tamam.
Ne yedim be? Ağlamıyorum.
Çarptı geçti mi? Ne yaptı? Aydın.
Aralarından daldı gitti böyle bir şey. Amca bir şey söyleyecekti. Bak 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 olaya bak.
Ne?
Can, Can. Köpeklere bak.
Kavga var.
Köpeklere bak, oyun oynuyorlar.
Kavga var Can. Ne yapıyorlar? Oyun mu oynuyorlar?
Oyun oynuyorlar.
Tamam. İyiymiş.
Burası mı yok? Burası da bizim yok.
Yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başlıyor.
<clears throat> Bunları görüyor musun adamları? Her yeni altın koymuşlar. Burası işte. Aralar.
Daha var mı Can Park'a?
Kofana.
Bu nedir? Fotoğrafını. Abla gibi kızar mısın yoksa bana? Kızmazsın değil mi oğlum?
Düz çekiyor.
<laughs> Tamam gel. Kafası silahlı.
Bak bakayım.
Bence güzel oldu Can. Can, asalete bak köpüşteki.
Ters bakalım.
Kaptı kapacak bizi.
Bak dur.
Evet, hay.
Anne buna mı yemeğe bineceğiz?
Evet, gemiye bineceğiz anneciğim.
Bunu.
Bu değil, başka gemi.
Can şuraya geç, anne fotoğrafını çeksin bak buraya. Geç oraya.
Hı.
Uzunlamasına çek. Bak çıktığımızdan beri elinden bırakmadı.
O nedir? O nedir Can?
O ya gitsene.
Tamam.
Ya bu işaret nedir Can?
Hadi gel.
Bu işaret ne?
Bu nedir kafanda? Kafanda silah? <laughs> Gel hadi bakalım.
Bakayım.
Bak.
Tertemiz oldu.
Yemek yerken öyle.
Abi bu balık restoranı nasıl iş yapabilir?
Değil mi? Çok şey bayat duruyor.
Hayır ben ne balık 5 para anlamıyorlar ki, balıktan anlamıyorlar. Ben hayatta burada balık yemem yani.
Nasıl yapmışlar? Arabayı kesmişler ikiye.
Ne?
Arabayı ikiye kesmişler. Ondan sonra ne yapmışlar bu Volkswagen'i?
Evet.
Gidip bakalım gel. Merak ettim. Evet. Arabayı ikiye.
Lokmacı ana lokmacı diyor.
Ama şuraya kalıyor.
Lokmacı mı? Lokmacıymış bu Can.
Ama şuraya kalıyor.
Can ver pozunu arabanın yanında. Ver pozunu.
Abi gitmiş üstünden.
Ha? İkiye kesmişler.
Buradan da.
Ortasına da tatlıcı yapmışlar.
Burasının ortasında lokmacı mı yazıyor ya? Ben onu anlamadım.
Bak ama. Size.
Gemili gemili. Evet, bir sürü tekne var burada Can. Hadi geçelim bakalım. Ha, bak şurası da Beltur. Çayhane. Burada işte Türkan'la karşılaştık. Evet Can, köprü, köprü, köprü. Köprücü Can.
Ama kesin.
Evet. Arabalar.
Mavi ve mavi kattı.
Ne yaptı?
Şunu.
Onu kaptın.
Evet. Acıdan birleşiyor. Acıdan birleşiyor. Var. Acıdan birleşiyor.
Altında gemiler yüzüyor. Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam, anladım, şimdi anladım.
Sadece bunu
Moninacı nerede? Nerede bu moninacı?
Ama şu balık restoranı böyle iş yapıyor.
Monina bu arada dondurma demek. Evet ya.
Şaşırıyorum yani. Evet.
Nerede Monina? Haydi Monina'ya doğru. Monina. Koçinalı Monina. Can, ne kadar masumcuktu. Kaçtı gitti. Neden? Senin yüzünden.
Nerede Monina? Kandırdım Nazlıcan'ı sonunda dondurma ile. Evet, sen Nazlıcan'sın.
Nerede bu Lina?
Hayır, Nazlı Mazlı deme çocuğa gel.
Nerede bu Lina?
Monina burada da değilmiş. Yine yanlış alarm. Dondurma orada.
Sen ya. Bu var ya bugün mışıl mışıl uyur.
Hadi inşallah.
Hiç uyumadı herhalde.
Uyumadı. Ya uyudu öğlen ama 12'de falan. O değil. Külahta alalım. Evet, külahta alalım. İşte koçinalı Monina. Koş. Koşmaya da hali kalmadı artık. <laughs> Can kuş koş. Dondurma seni bekliyor. Nerede?
Nasıl burada? He.
Can koş. Koşuyor ama niye koşuyorum anne? Nereye koşuyorum anne? Niçin anne? Hiç. Bulduk dondurmayı Can.
Bu tam.
Moninalar. Burada bak, Monina evi. Görmedin mi daha dondurmayı?
Bak geldik bu sefer. Gel.
Bak bak bak, işte bu sefer geldik külahlı dondurma. Şimdi koş.
Gel gel. Gel bakalım.
İşte bu. İşte sonunda hedefe ulaştınız.
Gel bak amına koyayım. Bir konuşmasını bilmiyorum var ya. Tamam.
Hedefe ulaştın Can.
Evet.
İşte Monina. İşte Can, işte Monina.
Merhaba. Külahta dondurma alalım.
Koçilalı.
Bana külahında. Sen nereye istiyorsun?
Yok.
Gel buraya gidelim.
Yok.
Yanlarını yiyeceksin.
Doğal. Hacı o balık nasıl iş yapıyor?
Şurada olabilir mi? Gel bakalım. Ay çok güzel Can. Ama bunlar senin oynayabileceğin bir şey değil, değil mi? Şuraya bir yan tarafa bakalım.
Anneler.
Anneler için mi? Peki şuraya bakalım. Bu ne? Bu da anneler için. Ay çok güzel. Can çok güzel şeyler var bak. Balkona asmalık.
Şurada da şu telefonu Gidelim.
Ne? Bak oyuncak yok gördüğün gibi.
Gidelim burada.
Çantalara bakayım.
Anne gidelim burada.
Gidelim mi buradan? Ay Can eteklere bak. Ablayı alayım bir tane. Ha, alalım mı ablayı?
Efendim.
Aa, ne kadar hoş.
Annem buradan gidelim.
Etekler güzel. Buradan gidelim mi? Tamam.
Burada gidelim.
Tamam.
Burada.
Ne yapıyor bu?
Göz.
Evet.
Güzel.